Arkadaşlar bugün size güzel bir tavuk yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar burada bir tane tüm tavuğumuz var. Bu yemeğimiz hem öğrenciler, işi acele olan, hiç yemek yapmayı bilmeyen, kim olursa olsun hepsinin işine yarayacak. Kesinlikle bu tarif sizi mahcup düşürmeyecek. Bu tarifi yaparken de biraz tabii görselliğine özen göstereceğim. Kanatları şöyle alalım. Şuradan kuyruğu alalım. Bu tavuğu dörde bölerek de yapabilirsiniz. İki parça halinde de yapabilirsiniz. Tek parça halinde de yapabilirsiniz. Şöyle ortadan bir tavuğumuzu kesiyoruz. Tabii bıçağım o kadar şahane ki dokunduğum gibi kesiyor tavuğu. Şöyle bir ayırıyoruz. Tavuğu ayırdıktan sonra hoşunuza gitmiyorsa, içi istediğiniz gibi temiz değilse ne yaparsınız? Bunun içini temizlersiniz. Tavuğumu ben de ne yaptım? İçini yıkadım, güzelce temizledim. Kuruladım. Bu tavuğa sadece şöyle bir tuz serpeceğiz. Tuzu her tarafına bir yedireceğiz. Şimdi bunu yaparken de bazı arkadaşlar bundan rahatsız oluyor. Diyorlar usta ayakları. Aslında ayakları değil de bu da rahatsız olan arkadaşlar için olsun. Hemen şu ucundan az bir şey alabilirler. Bana göre hiçbir zararı yok. Sadece siz istediğiniz için hemen bunu kenara koyuyoruz. Arkadaşlar tavuk ürünleriyle çalışırken çok dikkatli olun. Çok temiz çalışın. En çok bulaş bizim kendi hatamızdan kaynaklanır. Kenarına hemen bir tencere koyduk. İçine pazardan en küçüklerinden seçtiğimiz patatesleri koyacağız. Üzerini geçecek kadar bir su dolduruyoruz. Patatesin ortalama pişme süresi tavukla aynı. Onun için ikisini de aynı anda ocağa vuracağız. Bu sadece yemeğinizin yanında yardımcı olsun diye bir çay kaşığı tuz atıyoruz. Tuz da patatesi soyarken kabuğunun daha çabuk soyulmasına sebep olur. Hem de suyun ısısını yükseltir. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. Kapağı kapatıyoruz. Arkadaşlar kaynadıktan sonra ortalama 20 dakika içerisinde pişecek. Patatesler ufak olduğundan dolayı eğer siz isterseniz düdüklü tencereye atıp kaynadıktan sonra 8 dakikada bunu haşlayabilirsiniz. Şimdi bir tavaya koyacağız buraya. Tavamızın altını yaktık. İçine sadece ve sadece bir yemek kaşığı bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Tavuğun kendi yağı buna yeterli. Hemen İki diş bir sarımsak doğruyorum. Sarımsaklar çok ufaksa 3 diş doğrayabilirsiniz. Önce sarımsakları bir yakacağız. Bu yemeğe hiç yemek yapmayı bilmeyen de yapabilir. Arkadaşlar dışarıda porsiyonu 100 liradan aşağı yemek yok. Bir tane tüm tavuk aldım. Tabii ki ucuz diye söylemiyorum ama tüm tavuk 45 lira tuttu. Akşama evinize, çocuklarınıza çok güzel bir tane tüm tavuktan yemek yapabilirsiniz. Hemen ocağımın altını kıstım. Sarımsaklar yandı. Şöyle göstereyim, bunu bir kenara alıyorum. Arkadaşlar benim mutfağımda hiçbir şey heç edilmez, çöpe atılmaz. Sarımsaklar aroma kokusunu tavuğa bıraktı. Lezzetini tavuğa bıraktı. Şimdi aynı bu lezzetten tavuk da faydalanacak. Desem ki pirzola demirle tavuk göğüslerini şöyle birer kere vurun. Herkesin evinde olmayabilir. En kısa yolu ne? Şimdi tavuğum bir saatte pişecekse ne oldu? Pişme süresi yarım saate düştü. Tavuğumuzu da masaj ettik, ocağın başına geçiyoruz. Arkadaşlar güzelce dövdüğümüz tavuğu ne yapıyoruz? Tavamıza yerleştiriyoruz. Tavuğu tavamıza koyduk. Hemen şöyle ocağın altını göstereyim. Ocağın altı çok yüksek olmayacak. Kızartmak istediğimiz zaman yükselteceğiz. Kısık ateşte önce yavaş yavaş bir pişireceğiz. Tabii ki pişirme esnasında da şöyle bir kapak kapatacağız. Hem buharlansın hem kızarsın, için için pişsin. Tavuğumuz burada pişerken biz buna çok güzel bir sosluk malzeme hazırlayacağız. Bir tane orta boy soğan. Soğanı az doğrayın. Domatesler ufak olduğu için iki tane orta boy domates doğruyorum. Sadece tavuğu yemek istiyor derseniz bunlarla uğraşmazsınız. Sos yapmazsınız. Ben şimdi onu da göstereceğim size. Bir tane de biberimiz kızarmış. Şöyle göstereyim. Bunu da kapya biber niyetine kullanalım. Elinizde hangi biber varsa ondan bu yemeğiniz olur. Ayrıyeten soğanın içine bir tane sarımsak daha doğruyorum. Tabandan lezzet versin diye. Malzememiz bu kadar. Arkadaşlar patatesimiz kaynadı. Şöyle gösterelim. Tam 5 dakikada kaynadı. Dışına doğru suyunu atmaya başladı. Orta ateşe alıyorum. Kapağı tekrar kapatıyorum. Ortalama kaynattan sonra 20 dakika içinde haşlanması lazım. 20 dakikada olmazsa tam süreyi ben size söyleyeceğim. Arkadaşlar ocağın altını tekrar göstereyim. Tavanın ısısı düştükten sonra ne yaptı? Isı az gelmeye başladı. Bir daha göstereyim. Isıyı ben yükselttim. Orta ateş seviyesine getirdim. Ortalama 10 dakika sonra, o da ısının düştüğünden dolayı. Şimdi bu ateşte pişirmeye devam edeceğiz. Tam 20 dakika geçti. Kapağı şöyle bir alalım. Tavuğumuzu bir kontrol edelim.
Tavuğumuzu çevirdik. Hemen kapağı tekrar kapatıyoruz. Ocağın altını biraz daha düşürüyorum. Şöyle bir göstereyim. Az olmuş. Şimdi tava çok sıcak olduğundan dolayı ateş yüksek geliyor. Birazdan sıcağı içine çekmeye başladığı zaman tavanın ısısı düşer. O aşamada hafiften biraz daha yükseltiriz. Tam 20'şer dakikadan 40 dakika oldu. Şöyle parmağımızı bastırıyoruz. Tavuğumuz pişmiş, içine çöküyor. Öbür tarafını çeviriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavuk dağılıyor. Tavuğu zor aldım. Hemen tekrar kapağı kapatıyorum. Bu tavuk pişmiş olduğundan dolayı hemen şöyle bir de temizlik yapalım. Evde kavga çıkmasın. Bu tavuk pişmiş olduğundan dolayı altını en sona getiriyorum. Yüzünü yakacağım. Ortalama 3 dakika. Tam 3 dakika geçti. Ocağın altını kısıyoruz. Şöyle bir havalandırayım. Sağa sola patlamasın. Hemen tavuğumuzu bir alalım. Şöyle tavuğu göstereyim. Tabii ben size göstermek için ocağın başında alıyorum. Tavayı kenara alıp alabilirsiniz. Hemen içine soğanını döküyoruz. Soğanı döktükten sonra şu tavuğun yanık yerlerini komplesini ne yapacağız? İçinde bir dağıtacağız. Tavanın sıcağını kaçırmayacağız. Orta ateşte soğanları yanığıyla beraber kavuracağız. Hiçbir şeyini hiç etmeyeceğiz. Tam lezzeti burada yakalayacağız. Arkadaşlar şimdi patatesleri getirdik. Hemen patatesleri kontrol edeceğiz. Patatesin cinsine göre pişme zamanı değişiyor. Normalde tavukla aynı zamanda pişmesi lazım. 20 dakika dedik, 30 dakikayı geçti. 40 dakikayı buldu. Şöyle bir tane kürdan batıracağız. Patatesleri yukarı çekmiyorsa patatesler pişmiş demektir. Hemen altını kapatıyoruz. Şimdi birazdan kavrulmuş soğanlarıyla buluşturacağız. Soğanlarımızı iyice kavurduk. Şöyle görün. Soğan çorbası kıvamına getirdik. Hemen içine domates biberini atıyoruz. Orta ateşte domates biberi de kavuracağız. Bunu kavururken tabii çok fazla suyunu kaybetmeyeceğiz. Ben buna bir kapak kapatacağım. Suyu yetmezse yarım çay bardağı su kullanabilirim. Tavuktan aldığımız kapağı geri üzerine kapatıyorum. Bu şekilde domatesler eriyene kadar bekleyeceğiz. Soğanlarımız olmak üzere patatesimiz soyuluyor. Hemen bir maydanoz doğrayalım. Çok ince bir şekilde patateslerin üzerine. Hem görselliği güzel olsun hem de kendi aromasını bıraksın içine. Daha önce de söylediğim gibi isterseniz bu işlerin hiçbiriyle uğraşmazsınız. Direkt geçersiniz, tavuğu yersiniz. Şöyle bir açalım. Hemen şöyle bir karıştırıyoruz. Tam istediğimiz kıvama geldi. Bu aşamada baharatlarını atıyoruz. Pul biber. Baharat tercihi tamamen sizin. Karabiber yarım çay kaşığı. Tuz 1 çay kaşığı.
Kırmızı toz biber tabii ki her zamanki gibi 2 çay kaşığı. Şöyle bakacağız yoğunluğuna. Kenardan yarım çay bardağı bir su ilave ediyoruz. Az önce de söylemiştim biraz sulu olması gerekiyor diye. Ocağın altını kısalım. Bütün baharatları dağıttık. Suyu görüyorsunuz. İçine attığımız gibi kayboldu. Bu aşamada patatesleri ilave ediyoruz. Arkadaşlar patateslerin pazardan en ufağını seçtim. Hemen şöyle üzerlerine bir maydanoz serpiyorum. Şimdi içine karışacak maydanoz. Hemen soslarla beraber patatesleri bir çeviriyoruz. Arkadaşlar patatesler nişastalı olduğundan dolayı biraz sonra ne yapar? Bu sosların tamamı patateslere yapışır. Dinlenme esnasında yapışmasa da ne yaparız? Kaşıkla biz koruz üzerine kendimiz yapıştırırız. Her tarafına sosu değdirdik. Elimde kalan az bir maydanoz vardı. Onu da şöyle bir üzerine serpiyoruz. Şunu göstereyim. Hiçbir şeyi hiç etmem dediydim. Bu da hiç olmasın. Patateslerin üzerine doğru şöyle yanık sarımsakları da bir atalım. Kimin şansına gelirse lezzet o tatsın. Altını kapatıyoruz. Arkadaşlar tavuk pişmez diye en ufak bir endişeniz olmasın. Sunum bittikten sonra tavuğun bir tanesini de göstereceğim. Daha önce de söylediğim gibi sadece tavuğu pişirerek de yiyebilirsiniz. Tabii bir yemeği yaparken görselliği de önemli. Ona göre de çalışacağım. Yemeğimiz bu. Daha önce de söylediğim gibi pazardaki en ufak patatesleri seçtim. Şöyle üzerlerine biraz daha maydanoz atayım. Maydanozu çok severim. Şöyle alaveresiye bir serpelim. Bu yemeğin pişmiş olduğunu size videoyu çektikten sonra, resimlerden sonra göstereceğim. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Aradığınız her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Arkadaşlar hemen bir gösterelim. Patatesi önce şöyle bir alalım. Görüyor musunuz? Patatesimiz pişmemiş olsaydı içinde diş diş bir görüntü olurdu. Bir de şunu alalım.
Şöyle sosundan da üzerlerine koyalım. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Bunun bir tanesi bir kişiye yeter. Tavuk dağılıyor. Aynı şekilde göğüs de dağılıyor. İçi sulu sulu bakın. Bir tavuğu dörde böldüğün zaman 4 kişilik yemek. Çıkan tavuk yemeğini gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.